Arkadaşım nasılsın?
Her şeyi değilim. Yedi ömrümü yedi.
Anlamadım ben. Kimi ne yedi?
Kim yiyecek? Kalender ağam. Ama garip bir şekilde vazgeçemiyorum ondan. Ne onunla olunuyor, ne de onsuz olunuyor.
Aha! Cemil, a Cemil. Yoksa sen aşık mısın Kalender'ım? <laughs> Tamam ben şaka yaptım ya. Hemen suratını asma arkadaşım ya. Baksana benim Kamil'e ya. Adam takıldı Kalender ama bir türlü kurtulamıyor. Onun yüzünden benden bile vazgeçti vallahi. Şeytan tüyü var bu adamda vallahi billahi. Ne tüy olacak be? Şeytanın tüyü yetmez buna. Saçı sakalı kılı kıpçığı her şey var bu adamda yani. Cem, benim neyim eksik Kalender ağamdan be? Bir bak bana be, iyi bir, bir bak bakayım benim Kalender ağamdan neyim eksik ha? Neyim eksik? Aman tamam be. Neyse ne. Herkesin bir şeyi var işte. Haydi git bir şey çal. Biraz neşelenelim. Haydi haydi.
Ne çalayım ablama?
Ablan sana kurban olsun Cemil. A Cemil'im. Koy be şeyi koy. Kalender ağam ne çok seviyorsa, en çok neyi seviyorsa onu koy. Of.
Ben kalender meşrebim, güzel çirkin aramam. Gönlüme bir eğlence isterim olsun.
<laughs> Cemil gel gel oynayacağız.
Ben kalender meşrebim, güzel çirkin aramam. Gönlüme bir eğlence isterim olsun.
Haydi. Oh.
İğneleri şahbaz, gerdanı beyaz, biraz da nazlı olsun.
Yat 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 yat. <laughs> Ay arkadaşım ya.
İğneleri şahbaz, gerdanı beyaz, biraz da nazlı olsun.
Aferin vallahi Cemil. Çok kivrak adamsın sen ha. Her yerin oynuyor maşallah.
Yan bakışı yaksın, cilvesi yıksın.
<laughs>
Buyurun Asude Hanımcığım, buyurun. İşte burası benim kalenderhanem. Cennetim diyelim isterseniz. Buraya sadece ben bir de sevdiklerim gelebiliyor.
Bir dakika baba. İçeride birileri mi var?
Yok.
İyi ama sesler geliyor dünürüm.
Evet baba, geliyor. Hem de senin sesine benziyor.
Benzemiyor benim gelinim. Bu bizatihi kendim olan benim sesim.
İçeride bir kalender daha var. Ne?
Biraz da oynak olsun. Endamı şanlı, sohbeti ballı, biraz da oynak olsun.
Oo.
Güzellikte biricik, vücudu incecik, birazcık da sevdalı,
Cemil!
Kamilla!
sevdalı olsun.
Kamil.
Anne!
Güzellikte biricik,
Kamilla?
Nasıl ya?
vücudu incecik, birazcık da
Ne oluyor lan burada?
Evet yani. Ne oluyor lan burada?
sevdalı, sevdalı olsun.
Basıldık Cemil.
Endamı şanlı, sohbeti ballı, biraz da oynak olsun.
Ne işin var burada Kamilla? Ne işin var burada ya Kamilla'yla? Ha? Cemil cevap ver burada. Benim evimde, üstelik de benim şarkımla cevap ver.
Endamı şanlı, sohbeti ballı,
Açıklayabilirim.
Evet lütfen bekliyorum.
biraz da oynak olsun.
Ne açıklayacağım be? Her şey ortada, sarıl bana Cemil. Eğleniyoruz işte biz.
Allah ne diyorsun sen ya? Allah delireceğim, indir lan ayağını. Cemil bana Cemil'in cezasını getir hemen.
Cemil'in cezası mı ağam? Etme ağam. Eyleme ağam.
Yapacağım da edeceğim de çabuk git getir. Bana saçlarını bıyıklarını yoldurtma Cemil.
Yok. Ay Cemil gitme. Ah, arkadaşım.
Çabuk lan.
Kamil sana da yazıklar olsun be. Bu seyyar çeneyi de mi getirdin yanında ya?
Ya anne ya ayıp oluyor ama.
Buyur ağam.
Baba. Sen karışma oğlum. Sen sus. Kaçmayacaksın Cemil.
Kaç, kaç, kaç Cemil. Yüreğin götürdüğü yere kaç, hadi kaç, kaç, kaç.
Kaçamam Kamilla Hanım. Kaçamam.
Müsaadenizle.
Ay, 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 lütfen Kalender Beyciğim, kafasına vurmayın. Cezası büyüktür. Belden aşağı bacaklara. Bacaklara vurun rica ederim.
Emriniz olur Asude Hanım. Artık siz nereye derseniz ben oraya çalışırım. Ya biraz kenara çekilin de <laughs> size bir şey olmasın biliyor musunuz?